Arkadaşlar bu benim mutfağım. Radyom var, blenderım var. Çırpıyorum, karıştırıyorum, Tarkan dinliyorum. Şöyle bakın, resimlerim var burada. Anılar biriktirmeyi çok seviyorum. Gazetede çalıştığım zamanlar. Şöyle komşularım, kar manzarasını çok severim. Kedim Tom, oğlum, kızım, aşklarım benim, bebişlerim. Şöyle bakın. Arkadaşlar, her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Bakın rahmetli Yakup Yavru. Bakın. Rahmetli Yakup Yavru çok severim. Asistanlığını yapmıştım kısa bir dönem. Arkadaşlar şöyle bakın. Yavuz Selim Demirağ gazetecilik zamanımdan. İmza günlerimden böyle sevenlerim. Bakın arkadaşlar imza günlerim. Sizleri çok seviyorum. Ah, Sait Tamer amca. Kısa filmlerde oynamıştı arkadaşlar. Röportaj yapmıştık. Vefat etti. üç sene oldu. Allah rahmet eylesin. Hep anılarda kalıyor değil mi arkadaşlar? Her şey anılarda kalıyor maalesef. Sizleri çok seviyorum.